Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı dördüncü çeyrek bilançolarını açıklayan iş yatırımın veya iş finansal kiralamanın, iş gayrimenkulün, iş girişimi, yani bu dört tane İş Bank'ın firmasının temel ve teknik analizini dördüncü çeyrek bilançosunu temel anlamda ele alarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Teknik tarafta da kısa kısa dokunmaya çalışacağım. Şimdi biz bunları incelerken iş, e, İş Bank diyeyim ben bunu. İş Bank'ın bu şirketlerini niye tek videoda topladım? Sağlıklı bir şekilde dördünü birden tek videoya almak için. Biraz uzun olacak ama sen hangi hisseyi takip ediyorsan videonun içinde dakika olarak ben onu ayırdım. Oraya tıklayıp tek tek geçiş yapabilirsin dedikten sonra şimdi ilk şeyle başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi iş gayrimenkul, ISGYO, iş yatırım, iş girişim ve iş finansal kiralama arkadaşlar. İş gayrimenkulle başlıyoruz dostlar. İş gayrimenkule baktığım vakit cari oran sıfır nokta kırk dokuza çıkmış çıkmamış sabit yani. Yani cari oranı ben birin üstünde olmasını isterim. Likit oran sıfır nokta otuz beş okey. Aktif karlılık yüzde dört, yüzde beş diyelim buna. yüzde beş kar ediyorken şu anda yüzde yirmi iki kar ediyor. Ciddi bir karlılığında bir artış var. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde otuz beşlerden yüzde altmışlara çıkmış. Güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde altı nokta altıdan yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekizlere çıkmış. Yani şirket şu anda yüzde yirmi yedi nokta altı büyümede olduğunu söyleyebiliriz. Güzel. Cari oran dışında hepsini beğendim şimdilik. İnelim. Ee, şöyle borç durumuna bakalım. Şirketin borçluluğu yüzde yirmi birmiş. yüzde on sekizlere doğru geri çekilmiş. Bu da güzel. Hoş bir durum. Ee, şöyle ufaktan daha inelim. Alacak devir hızında biraz bir yavaşlama var ama çok ciddi bir yavaşlama değil. Normaldir arkadaşlar. Şimdi esas faaliyet kar marjı yıllık bazda baktık mı yirmi sekizlerden kırk dokuza çıkmış. Brüt esas faaliyet kar marjını söylemiştik dostlar. Ee, öz sermaye büyümesinin yedilerden otuz ikilere, aktif büyümesi eksi sekizmiş, artı yirmi yedi şu anda. Şirketin F K tarafında falan inceleyeceğiz arkadaşlar. Sektörüne göre nasıl, ucuz mu, pahalı mı, piyasa değeri, defter değeri F K taraflarında. Hisse başı kar sıfır yirmi sekizden bir otuz dokuzlara çıkmış. Bu da güzel. Cari oran dışında beğendim. Baktığımız vakit buradaki zaten birçok oranı ben sizlere söyledim. Yani tekrarlamama gerek yok. F K tarafına bakalım. Gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü on beş nokta altı, iş gayrimenkul üç nokta üç. Ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafı ilgili sektör iki nokta yedi, iş gayrimenkul sıfır nokta sekiz. F D F A V Ö'ye bakarsak ilgili sektör kırk beş, iş gayrimenkul yirmi bir arkadaşlar. Çok ucuz mu? Yani genel şöyle borsa içine bakarsak dört, beş, altı, üç gibi seviyede F D F A V Ö'ler bulabiliriz borsamızda. Ama bulunduğu sektöre göre uygun olduğunu söyleyebiliriz.
Şöyle bir dolar tarafına bakalım. Şirketin yabancı para yükümlülüğü altı nokta iki görünüyor. E, yabancı para varlığı altmış üç. Yabancı para yükümlülüğünü bir önceki çeyreğe muazzam derecede ödeme yapmış. Yabancı parasını ödemiş arkadaşlar. Net satışları beş yüz elli iki milyondan dört yüz seksen sekiz milyon doğru gerileme yapmış. Esas faaliyet kar zarar tarafı yüz elli sekizden iki yüz kırk ikiye çıkmış. Yani net satışlarda gerileme var ama daha karlı çalışmış. Öyle söyleyelim. Öz kaynakları dört nokta bir milyardan neredeyse beş buçuk milyar T L'lere çıkmış. Temel tarafta güzel duruyor. Hisse senedi tarafına yani pozitif etki yapacağını düşünüyorum. Bunu şimdi notumu alayım. Tek tek inceleyeceğim için ISGYO diyelim. Pozitif gibi şuraya yazalım. En son tekniğe bakacağım. Şimdi ISGYO'dan sonra iş finansal kiralamaya bakalım. ISFIN olarak bakalım dostlar. Hazır onun data, dataları gele dursun. Biz de hızlıca bir hazırlayalım. İş finansal kiralama bakalım. Genelde sizlerin daha çok tercih ettiği, benim gözüme çarpan, daha çok yazılan, sorulan, e, iş finansal kiralamaydı aralarında bunların ama hepsine bakacağım. Şimdi iş finansal kiralamaya baktığımız vakit aktif karlılık bir seksen birmiş, bir seksen yediye çıkmış. Öz sermaye karlılığı yüzde on dört büyüyormuş, yüzde on yedi büyüyor. Okey. F K tarafını vesaire bakacağız birazdan. Hisse başı kar yirmi sekiz kuruştan kırk beş kuruşa çıkmış. Güzel. Ee, aktif büyümesi kırklardan elli dokuza. Net kar büyümesi yüz otuz dört, yüzde yüz otuz dörtten yüzde elli altılarda. Yani iyi olduğunu söyleyebilirim. İş finansal kiralama. Bu ne yapıyor? Leasing yapıyor arkadaşlar kısacası. Bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı on beş nokta dokuz. E, iş finansal kiralama yedi. Yarı yarıya. Ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör iki nokta dört, iş finansal kiralama bir nokta bir ucuz. F D F A V Ö K tarafına bakarsak değerli arkadaşlar, ISFIN otuz yedi, ilgili sektör kırk dört kırk beş diyebiliriz. Bulunduğu sektöre göre uygun ama normal şartlar altındaki bir F D F A V Ö'ye göre biraz yüksek gördüm. Bakalım dolar tarafında, yabancı para tarafında yükümlülükleri on bin altı yüz seksen beş, sonu sıfırsız söyleyeyim. Varlıkları on bir bin iki yüz yetmiş. Yani dolar, yani döviz bazında, yabancı para bazında bir sıkıntısı yok İşfin'in. İnelim. Net satışları bakın sekiz yüz seksen dört milyondan bir buçuk milyar T L'ye çıkmış. Çarpı iki yapmış net satışları. Kar tarafı iki yüz yetmiş iki milyondan dört yüz seksen dört milyona. Ee, ana ortaklık payları net dönem kar zararı yüz, yani neredeyse iki yüz milyondan üç yüz on milyona, öz kaynaklar bir nokta altı milyar T L'den iki milyar T L'ye çıkmış. Gayet güzel. Güzel bir faaliyet dönemi geçirmiş. Bunda da pozitif etki olacağını söyleyerekten temel tarafta geçelim iş yatırıma. Evet. İş yat temettücüler soruyordunuz bunu çokça. Şimdi iş yatırıma bakalım. Hatta iş, e, iş yatta temettü performansa da bakacağım. Bilginiz olsun.
Şimdi bir ayarlayayım ben şimdi şunları dostlar. Kısaca sizler de fikirlerinizi söylersiniz. Evet, temettü performansları da yanda bir açalım. Dursun. <coughs> Şimdi iş yatırıma baktığım vakit cari oran ciddi miktarda elinde para olduğu için böyle yüksek. Ee, aktif karlılık yüzde onmuş geçen sene, bu sene yüzde neredeyse yirmi. bire ikilik bir aktif karlılığını artırmış. Şirketin büyümesi yüzde on büyümüş, bu sene neredeyse o da yüzde yirmi büyümüş. Yani bire iki artırmış. Hisse başı kar on yedi kuruşlardan otuz iki kuruşlara çıkmış. Temettücüler bundaki artış sizi bağlar. Güzel. Birazdan sektöre göre inceleyeceğim dostlar. Brüt esas, e, faaliyet kar büyümesine bakalım. Yıllık bazda eksiymiş, artı geçmiş. Eksi kırk yediymiş, artı yetmiş ikiye geçmiş. Güzel dostlar. Borç kaynak oranı, şirketin borçluluk durumu sıfır seksenmiş, çok düşükmüş, sıfır altmış üç daha da düşmüş. Borcunu ödemişler. Güzel duruyor. Ee, bakayım şurada bir brüt esas faaliyet kar marjı on üçlerden yirmiye gelmiş. Esas faaliyet kar marjı on ikilerden on sekize gelmiş. Çok güzel. Şimdi bulunduğu sektör e, menkul kıymetler yatırım ortaklığı sektörü. F K oranı yirmi, iş yatırım on. Ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör iki nokta iki, iş yatırım bir nokta sekiz. Ucuz. F, şey, F D FAVÖK firma değeri bölü FAVÖK bakarsak beş, iş yatırım. Güzel bak, tam istediğim gibi beş. E, menkul kıymetler on bir. Hem sektörüne göre ucuz hem F D FAVÖK genele göre baktığınız vakit iş yatırım uygun. Şunu şöyle notuma yazayım, devam edeceğiz. İşyat. Ee, satış karlılık tarafına bir bakalım. Dolar molar bu yatırım firması, yani yat şey menkul kıymetler olduğu için tutmaz. Net satışlar iki yüz otuz iki milyondan iki yüz yetmiş altı milyona çıkmış. Okey. Kar tarafı esas faaliyet kar zarar tarafı yirmi yedi milyon karmış, elli milyon kar. Öz kaynaklar iki yüz kırk sekiz milyondan iki yüz yetmiş üç milyona çıkmış. Güzel. Temettücüler gelin bakalım ne yapmış. Geçen sene iki bin yirmi birde on beş kuruş temettü vermiş. iki bin yirmide otuz dört, ardından iki bin on dokuzda on sekiz kuruş, böyle devam ediyor temettü performansı. Neredeyse yaklaşık arkadaşlar bin dokuz yüz doksan yediden beri her sene vermiş iki bin yirmi bire kadar. Veremediği senelerde de bedelsiz yapmış. Yani size para veremiyorum ama hisse veriyorum demiş. Yani sonuçta temettü tarafında tercih edilebilecek hisselerden olduğunu söyleyebiliriz. Sermaye artırım bilgileri yazıyor. Burada neler yaptığı yazıyor. Bir de şeye bakacağım sizler için. Temettü verimi tarafında bir incelemek istiyorum bunu. Bir gelsin bakalım temettü verimliliği neymiş iş yatırımı. İşyat. Allah Allah, niye gelmedi?
İS, heh, ISYAT temettü verimi yüzde dokuz, yüzde beş diyelim buna. F K dokuz doksan altı temettü verimi yüzde beş. Yani yüzde onluklar da var ama yüzde beş iyi bir alternatif olabilir İş yatırım. İş yatırım nasıl bilanço açıklamış? Güzel bilanço açıklamış arkadaşlar. Diğerleri de güzeldi. Bu daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunu da pozitif etki olarak buraya yazıyorum. Ve son olarak hangisine bakacağımızı ben de karıştırdım. İş gayrimenkule baktık. İş yatırım, e, iş fine baktık. İş girişime bakacağız. İş I S G S Y. Hızlıca G S Y. İş girişim dostlar. Hızlıca bakıyoruz şimdi iş girişime de. İş girişim I S G S Y. İş girişim, evet. İş girişim temettü verdi mi? Şimdiye kadar hatırlayamadım ama ben yine de şöyle bir yazalım. Belki varsa da görürüz. Şimdiye kadar geçen en son iki bin on beşte vermiş. Tamam. Şimdi iş girişime bir bakalım. Eli, girişim ortaklığı arkadaşlar. Bu bunun elinde para olur. Tamam mı? Bu gider karlı, avantajlı sektörlere yatırım yapar, satın alma yapar falan filan. Kısacası bu. Şimdi nakit oran ciddi yüksek. Elinde nakit var zaten. Cari oran yüksek. Elindeki nakitten dolayı likit oran yüksek. Buralar okey. Zaten girişim bu. Esas faaliyet kar marjı yüzde beşmiş, yüzde elli yediye çıkmış. Muazzam. Ne yapmış böyle? Aktif karlılık geçen sene sıfır nokta yetmiş yedi kar varken bu sene yüzde dört nokta dörtlük bir kar etmiş. E işte. Brüt esas faaliyet kar marjı otuz üçlerden yüze çıkmış. E, net kar marjı beş nokta altıdan yüzde elli bire çıkmış. Öz sermaye karlılığı sıfır nokta yetmiş sekiz büyüyormuş. Şu anda yüzde dört nokta dört büyüyen bir firma halinde. İş girişim. Borçluluk durumu yüzde bir buçuk borcu varmış bu arkadaşın. yüzde bir yirmi beşe düşmüş. Yani zaten borcu azmış, daha da azalmış. Aktif devir hızında çok yani biraz gerileme var. Ee, çok ciddi bir negatif bir etkisi olmaz. Yani negatif etkisi de olmaz bunun. Sadece gerileme var hafif bir. E, fiyat kazanç oranı tarafını değerlendireceğiz arkadaşlar. Size söyleyeceğim. Hisse başı kar üç kuruştan on altı kuruşa gelmiş. Belki bir ihtimal temettü verebilir mi bilemedim ama bir ihtimal. Şöyle inelim aşağıya doğru. Size buradan daha söylemem gereken kafanız karışmasın. Dedik esas faaliyet kar marjı bakın beş nokta sekiz, e, net kar marjı beş nokta yedi. Bak buraya geliyorsun. elli yediye çıkmış, elli bire çıkmış. Muazzam artmış yani. Muazzam artmış. F K tarafına bakarsam değerli dostum, F K tarafında ilgili sektör, şöyle bir girişim sermayesini kapatalım. E, iş girişimin F K'sı elli bir, ilgili sektör beş nokta sekiz. Hmm, yüksek. F K tarafında ciddi yüksek geldi. Piyasa değeri defter değeri tarafına bakarsam sektör bir nokta üç, firmamız iki nokta iki. Pahalı. Hem F K hem piyasa değeri defter değeri iş girişim pahalı. F D F A V Ö K e, ilgili sektör on, iş girişim kırk. Pahalı.
Yani bunda nötr bir etki bekliyorum. İş G S Y'de. Şimdiden söyleyeyim. Yani buralarda pahalı olması çok hoşuma gitmez benim. Dolar tarafına, yani döviz tarafına bakalım. sıfıra sıfır. Bir önceki dönem bir varlık tutuyormuş. Şu an sıfıra sıfır. Özet analizde ne yapmış? otuz altı milyon satıştan yirmi üç milyon satışa düşmüş. Net satışlarda. Esas faaliyet karda ama daha karlı bir yılı geçirmiş. iki milyonmuş karı on üç milyona çıkmış. Öz kaynakları iki yüz altmış üç milyondan iki yüz yetmiş beş milyona çıkmış. Temettü tarafına bakarsam en son iki bin on beş yılında vermiş. Çok bir şey görünmüyor. İş girişimin şu anda temettü verimi yok. Çünkü temettü vermediği için temettü verimi yok. Durum bu bunun tarafında. Şimdi tek tek hisselere bakacağız. Şimdi en son iş girişim dedik. İş girişimden devam edelim. I S G S Y. İş girişim. Evet. Şimdi şu yan tarafı da bir kapattık mı? Şimdi dostum iş girişime şöyle bir bakıyorum. Bugün ne yapmış? sıfır otuz altı. Yukarıda kapatmış. Yeşil bir bar yakmış. Bakın şuralarda bir pozitif uyumsuzluk yakmış. Buradan zaten yukarı hareket beklenir. Heh. Şimdi destek yedi doksan bir destek. Tamam mı? yedi doksan bir ve bunun alt tarafları yedi otuz ikiye doğru çekilme yaparsa oralar, buralar ciddi alım yerleridir. Ama şöyle bakarsan grafiğe bakın, buralar taban yerleri, yani hep buralarda takılmış taban yerleri. yedi doksan birlerden bu hisse alınabilirmiş. Şu an sekiz yirmi yedi. Önünde dirençlere bakarsam ortalama bazlı dirençler sekiz kırk dört, elli günlük ortalama sekiz elli yedi, sekiz kırk sekiz altmış arası direnç. Zaten sekiz ellide de Fibo direnci var. sekiz kırk sekiz altmış arası direnç. Buraların üstüne tutunursa sekiz doksan, dokuz on altı, dokuz kırk altı ve iki yüz günlük ortalaması olan dokuz seksen sekizlere doğru yol alabilir değerli dostum iş girişim için. O dokuz seksen sekizler yani zaman içinde bu aşağı doğru gelirse dokuz yetmiş gibi seviyeleri kar realizasyonu için mantıklı. Diyelim ki buradan aldık, tak buralara kadar geldi. yüzde yirmilik maksimum bir marj önünde var gibi duruyor değerli dostum. İş girişim buydu. İş finansal kiralamaya bakalım. Evet, iş finansal kiralama. İş finansal kiralama daha hoş durdu yani. Şimdi iş finansal kiralamaya bakarsak osilatörümüz yukarı döndürdü, döndürecek. Yeşil barı aldık, alacağız. Aşağıda destek iki doksan dokuz. iki doksan dokuz Fibo sıfır. Yani buralar tabanlar arkadaşlar. Taban yapıyor burada. Eğer bir daha iki doksan dokuz, üç, üç sıfır bir gibi yerler görülürse iş finansal kiralamada mal alınabilir. Y T D. Tabii önünde dirençleri var. Ortalama direnci üç yirmi dört, elli günlük ortalaması üç otuz beş, Fibo üç yirmi altı, üç yirmi üç otuz beş arası direnç dostum. Buraların üstünde tutunursa ki ekranda görüyorsun üç kırk iki, üç elli altı, üç altmış dokuz, üç seksen sekiz, dört on ikilik seviyeler neden olmasın. Ha, dört on ikinin üstünde tutundu, bu nereye gider? Bak açıyorum şu an sana.
dört seksen iki, beş doksan beş, yedi sıfır sekiz uzun vade. Ama iş finansal kiralamayı aralarında en çok beğendiklerimizden biriydi. İş yatırım ve iş finansal kiralamaydı. İş girişimi çok beğenmemiştik. Sebeplerini söyledim zaten. İş finansal kiralamadaki durum da bu değerli dostum. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi iş yatırıma bakalım. İş yatırım temettücülerin çokça yazdığı, tercih ettiği bir hisse. Evet. İş yatırım şu an için yeşil barı yakmış. Osilatör günlükte ala dönmüş. Baktığımız vakit üç on ikili seviyeler, birinci destek, ikinci destek üç sıfır dokuz. üç sıfır dokuz üç on iki arası destek. Tamam. üç on sekiz, üç yirmi sekiz, üç kırk birde önündeki dirençler. Buraların üstüne tutundukça gideceği yerler bakın üç yetmiş yedi var yukarıda. Daha sonra dört otuz altılar var. Tabii ki bunlar orta vadeli hedefleri. Şöyle büyüttük mü bu. Destekleri, dirençleri bu. He. İş, e, yatırım, hani piyasa çok kötüye döndü, negatif oldu, şu bu falan filan. Yani iki seksen iki bunun artık dipleri gibi görünüyor grafikte. Şöyle inersek de bakın en fazla geldi dip şuralarda çok oyalanmış. iki seksen iki demiştik ama iki altmış beşi seviyelerde aklınızda olabilir. Tamam. Şu an için destek üç on iki, üç sıfır dokuz destek çalışır. üç on sekiz, üç yirmi sekizlerde realizasyonlar gelebilir. İş yatırımda durum bu. Günlükte de al sinyali oluşturmuş dostum. İş G Y O'ya bakalım. Son olarak İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Yani artık yukarılara gelmiş. Yukarıda bir negatif uyumsuzluk yapmış. C C I'de bir, bir tane çok ciddi olmasa bir tane bir negatif uyumsuzluğu var. Onu bir kapatalım. Ee, dört otuz sekizin üstünde tutundukça arkadaşlar önünde beş sıfır dokuz ve beş elli üçlük hedefler var. Hani daha deminkilerde söylemiştim ya ben işte orta uzun vadeli hedefleri. Bakın bunun orta uzun vadeli hedefler geliyor. Gelmeye çalışıyor. Yani daha da yok üst yukarıda. Şöyle söyleyeyim, beş sıfır dokuz, beş elli üçler görülürse ciddi kar realizasyonları yerleridir. Dikkat edin. Uyumsuzluk da bize ufaktan inceden bir mesaj vermekte. Bak görüyor musun? Bak burada bir uyumsuzluk gelmiş. Burada geliyor, geri çekiliyor. Burada geliyor, bakın geri çekiliyor. Uyumsuzluk gelmiş. Şurada da gelmiş, geri çekilmiş. Burada gelmiş. Artık düşünmenizi kar realizasyonu için tavsiye ederim değerli dostlar. Osilatörde bakın aşırı al yerinde. Yani bu da bak yeşil kırmızıyı kesti kesecek aşağıya doğru. Düşünmeni tavsiye ederim. Y T'de. Sonuç. Biz ne yaptık? İş yatırımın, pardon, iş bankın, iş gayrimenkul, iş finansal kiralama, iş yatırım, iş girişimi olan dört tane firmasını temel analizini yaptık.
Teknik analizini yaptık. Aralarında en çok benim beğendiğim iş yatırım, ardından iş finansal kiralama, ardından ISGYO, ardından iş girişim. Normalde ISGYO'yu da çok beğendim ama teknikte şişmiş yani artık buralar ciddi yerler. İş yatırım, iş finansal kiralama, ISGYO temel tarafta hoşuma gitti. Pozitif dedik. İş girişim hoşuma gitmedi çünkü bulunduğu sektöre göre pahalı kalıyor dostum. Onu söyledim zaten. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.